Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Öncelikle peşin peşin söyleyeyim, bundan önceki çektiğim iki videoyu, Hande Erçel ve Kerem Bürsin ve ondan önce çektiğim Karan Çantay videosunu mutlaka izleyin. Çünkü önemli detayların olduğu iki video çektim ve bu video da çok önemli. Dün biliyorsunuz Acun Ilıcalı konseyde açtı ağzını, yumdu gözünü. Öncelikle dün çektiğim videoda Acun Ilıcalı'nın Çağrı Atakan'ı diskalifiye etmeyeceğinin altını çizdim ve eleştirimde doğru çıktım. Bunların perde arkasına S M S'te kimlerin hangi sıralamada olduğu şu an hepsi önümde açık. Bunları sizlerle paylaşacağım ve Acun Ilıcalı'nın taktiğini ve yaptığı hatayı da sizlerle paylaşacağım değerli takipçiler. Öncelikle videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çağrı Atakan ve Murat Ceylan arasında ipler adeta gerildi. Çağrı Atakan'ın Steven'a olan hamlesi ne demek özür e, dilenmemesi gerekiyor, nasıl böyle bir şey dersin diyerek bir anda fevri bir çıkış yaptı ve coşkuyla Steven'ın yanına giderek neredeyse e, ona e, artık bir hamle mi yapacaktı? Neredeyse o noktaya gelmişti yani. Ve herkes şaşırdı tabii ki. Çünkü ortada herhangi bir e, olumsuz tarzda bir açıklama, olumsuz tarzda bir beyan falan da yoktu. Zaten Steven da şoka girdi yani. Şu an ne oluyor? Ben nasıl bir şeyin içine düştüm? Çağrı neye bu kadar kızdı? Şimdi öncelikle e, iletişim oyununu izlerseniz ve sonrasına bakarsanız özellikle Gonca'nın verdiği tepkiyi çok e, gereksiz buldum. Yani çok abarttı. Aşırı abarttı. Siz aylarca iletişim oyununu kazandınız. Bırakın biraz da gönüllüler kazansın. Tamam ağlayabilirsin ama kendini yerlere atıyor, feryat figanlar falan. Hani gönüllüler ne yapsaydı o zaman siz kazanırken? Siz düşünüyor muydunuz? Onlar da kazanıyordu. Onlar da hiç bu kadar ben yerlere kendilerini atmalar, karşı tarafa bu kadar e, yüklenme görmedim. Birazcık daha sizden yaş itibariyle de, çünkü genç bir takım var karşında, daha olgunluk beklerdim. E, Gonca olayı çok büyüttü. Ve bence birazcık tartışmaların büyümesinin de sebebi diyebilirim. Ama tabii ki her şeyi Gonca'ya atmakta doğru bir davranış olmaz. Ayşe'ye baktığım zaman Ayşe ve Aleyna'nın sevinmesi normal. Çünkü Aleyna belki de dedi bu akşam ben konseye veda edeceğim, adaya veda edeceğim ve üçte üç yaptım, sevineyim bari. Hani belki son oyunum, belki son mücadelem. yirmi yaşında Ayşe. Şimdi gelip otuz kırk küsur yaşındaki insanlarsınız. Gelip yirmi yaşındaki insanlara kızmaya çalışıyorsunuz. Batuhan da röportajda dediği gibi bakış açısını çok beğendim. Yani diyor gülerek oyuna çıkacağınıza biraz ciddi çıksaydınız, istekli davransaydınız, biz kazansaydık da bu durum yaşanmasaydı o zaman. Ne yirmi yaşındaki insanlarla uğraşıyorsunuz diyor. Çok doğru bir bakış açısı. Tabii şimdi takımda yenilginin etkisiyle herkes birbirini doldurdu doldurdu. Çağrı'nın da en e, bence olumsuz özelliklerinden biri de e, birazcık doldurulmaya gelebiliyor. Yani şimdi ben burada desem ki ay şu Ayşe'nin davranışına bak, şu Poyraz'ın dediğine bak bilmem ne deyince Çağrı adeta şarj oluyor. yüzde altmış, yetmiş, seksen derken o kıvılcım büyüyor ve karşı takıma hamle yapmaya kadar geliyor.
Takım arkadaşlarının hatası bu. Steven'ın sözüne gelecek olursak, Dora konseyde kendisini bir nevi bana göre satsa bile e, gerçekleri izleyenler anlayabilir. Dora'nın yaptığı hamleler bir gün e, kendi üzerine kalacak. Doğru bir davranış değil. Çünkü kendisi de biliyor ki Steven, Merve'nin gelin konuşmayın gerek yok söylemine karşı o zaman özür dilemenize gerek yok, gelin. Hani istemiyorlar sizin konuşmanızı tarzında bir ifadede bulunuyor. Yani ay onlardan özür dilemeye gerek yok falan anlamı değil o. Merve'nin de konseyde bunu kabul etmemesi başka bir nokta. Dora'nın da Steven'ın üzerine gitmesi şaşırttılar beni. Yani Merve ile Dora'yı çözemedim. Neden böyle bir hamle yapıyorlar? İnsan söylediği sözü hatırlamaz mı? Dora, sen takım arkadaşını neden satıyorsun? İki farklı gruba ayrıldığınız için mi? Bence orada en güzel cevabı Ayşe verdi. Ayşe'nin verdiği nokta şu. İsmini söyledi ve ona dedi ki madem bizi bıraktın, madem karşı tarafı seçtin, hodri meydan. Ve tabii ki Steven'ı e, Dora bir nevi satarken bana göre Aleyna'nın, sadece Aleyna'nın Steven'ı koruması ise bende soru işareti bıraktı. Bence Ayşe açıklama yapmadan önce de Steven'ı koruyabilirdi ama Dora'nın ismini söylemesiyle ona bir nevi destek oldu diyebilirim. Peki şimdi Ayşe'nin S M S'te birinci olduğunu söyledim ama S M S sıralaması nasıl? Gönüllüler takımı dokuzuncu hafta S M S sıralamasını sizlerle paylaşıyorum değerli takipçiler. Bundan önce şunu söyleyebilirim. E, Poyraz oylamaya dahil değil biliyorsunuz. Ayağında bir rahatsızlık vardı, bir ödem vardı ve bu nedenle konseye zaten gelemedi, oy kullanamadı. Yani oylamanın dışında kaldı. Bunun altını çizelim. Ee, Aleyna Çalışkan'ın, Aleyna Kalaycıoğlu'ndan S M S'inin yüksek olmasına şaşırdım. Ben birazcık daha sonlara doğru olur diye bekliyordum. Evet, Ayşe birinci sırada, Dora ikinci sırada. Ben Dora'nın bu kadar oy almasına da şaşırıyorum. Yani garip buluyorum. Ama da şöyle de bir durum var. Dora'nın siz biyografisine falan girerseniz Dora'nın ne kadar dolu bir adam olduğunu da biyografik anlamda görürsünüz. Bu da beni şaşırtmıştı ama zaten boş bir adam olmadığı da konuşmalarından, oturuşundan, kalkışından belli. Çok güzel bir biyografiye sahip. Üçüncü sırada Reşat. Ben Reşat'ın daha düşük olmasını beklerdim. Çünkü açıklamaları, yaptığı hareketler birazcık sempatik değil, antisempatik olmaya başladı bana göre. Aleyna Çalışkan geliyor. Aleyna Çalışkan'ın oylarını yükseltmesine sevindim. Çünkü e, performansını da arttırmaya başladı. Gücünü de bulmaya başladı. Sevindim. beş Aleyna. Aleyna Kalaycıoğlu'nun ben daha üst sıralarda olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kendini çok güzel ifade ediyor ve eminim daha iyi yerlere gelecek. altıncı sırada Steven, yedi Hanzade. Hanzade'nin de Yunus Emre, Berkay ve Öykü'den daha fazla oy alması, özellikle Berkay'dan daha fazla oy alması enteresan bir durum. Ben Hanzade'nin gitmesinin özellikle Poyraz için güzel bir gelişme olacağını düşünüyorum. Çünkü e, şu an Gönüller takımı iki gruba ayrılmışsa bunun sebebi bana göre Hanzade ve Hanzade'nin iki tarafı olan açıklamaları değerli takipçiler. Gelelim şimdi konseye. Çağrı Steven'a bu sözleri söylerken araya giren Murat Ceylan'a sana ne be? Hani seni ne ilgilendirir? Ne karışıyorsun? Tarzında bir yükselişe geçiyor. Murat Ceylan şok oluyor. Ve daha sonra Çağrı Atakan'ın konseyde anlattığına göre bizim görmediğimiz bir detayı anlatıyor. Murat Ceylan diyor benim koluma dokundu ve konuşmak istedi ve ben de böyle elini çek yaptım. Ben Çağrı'nın e, bir önceki hayatında, yani günümüz hayatında herhalde birçok insandan e, fayda göremediği, olumsuz şeyler mi gördü, herkese olumsuz bir gözle bakmaya çalışıyor, bunu çözemedim. Özellikle iyi konumda olan insanlara karşı da böyle bir atağı var. Yani mesela Poyraz biliyorsunuz Boğaz, Boğaziçi mezunu. Ona karşı da bu tarz bir tavrı var. Murat Ceylan'a bakıyorsun, Murat Ceylan da sunucu iyi bir konumda. Hani dil biliyor, kendini geliştirmiş falan. E bunlar bana garip geliyor. Tabii Steven'la da tartışması var. Aslında herkesle tartışıyor. Bir güven sorunu var diye insan bir düşünüyor. E, ama ben Çağrı'nın aslında özünde iyi bir insan olduğunu da düşünüyorum. E, sadece öfkesini kontrol edemiyor. Bunu Acun Ilıcalı da dün zaten katıldığı Survivor Ekstra programında söyledi. Ama bence dün Çağrı'ya bir anlamda haksızlık yapıldı. Bunun altını bir çizelim. Pardon, Çağrı'ya demişim. Doğan'a bir haksızlık yapıldı. Neden derseniz Doğan'la Barış arasında bir tartışma yaşandı. Barış Doğan'a hoş olmayan bir söylem e, söyledi. Bu söylem tabii ki hoş olan bir söylem değildi. Barış aslında tartışmayı başlatırken Acun Ilıcalı dedi ki Doğan dedi, senin söylediğin söz hoş değil. Doğan dedi ki evet benim hoş değil ama bunu diyor ben başlatmadım. Bunu başlatan kişi Barış'tır. Daha önce Acun Ilıcalı hep başlatan kişiyi, tartışmayı başlatan kişiye kızmıştır. Bu Survivor hayatında hep genelde böyleydi. Önce o başlatan kişi özrünü diler, yapması gerekeni yapar. Sonra ona karşılık veren kişi özür diler. Olması gereken de budur zaten. Ama dün Barış konseyde değildi. Doğan'a zorla özür diletti gibi bir şey oldu. Ben bu tavrı beğenmedim. Barış önce özrünü dileyecekti ve Barış varken bu konu açılacaktı. Ondan sonra sen, siz Doğan'ı eleştirecektiniz. Çünkü adamın pirincini izinsiz bir şekilde pişiriyorsunuz. Neymiş? Midesinde ağrı varmış bilmem ne. Ya Survivor'a geliyorsan mideni, böbreğini, elini, kolunu bir nevi bırakacaksın. Eğer yaşadığın hadise de devam ediyorsa adaya veda etmelisin. Çünkü orada insanlar açlık çekerken senin mideni düşünemezler. Çünkü kendileri de açlar. Ve izinsiz bir şekilde benim pirincimi pişireceksin. Bana hoş olmayan söylemlerde bulunacaksın. Bana e, üzerime yürüyeceksin, üzerime geleceksin. Ben ne yapayım? Teşekkür mü edeyim? Benim de ağzımdan hoş olmayan bir söylem çıkabilir. Bunun için eğer siz beni eleştiriyorsunuz ve karşı tarafa hiçbir şey, bakın Barış'la ilgili hiçbir şey söylemedi. Bu bir patron olarak objektif bir bakış açısı değil. O yoktu, o e, konseyde yoktu diye ondan bahsetmedik de doğru değil. O zaman konuyu hiç açmayacaksınız. Bence dün e, Acun Ilıcalı'nın yaptığı hata buydu değerli takipçiler. E, Murat Ceylan'la ilgili de bahsedecek olursam, ben zaten size söyledim. Murat Ceylan çok naif bir karakter ve kendisi yüzünden bir kişinin adaya veda etmesine izin verecek bir isim de değil. Bence Acun Ilıcalı'nın Çağrı'yı elememesinin arkasındaki size sır perdesini aralayayım. Zaten Acun Ilıcalı o isimleri bilerek oraya getiriyor. Yani siz şimdi Çağrı gibi birini gördüğünüz zaman adam çukurda oynamış, mizacı belli, sert olduğu belli. E, bir iki uyarı verdiniz ve işin nereye gideceğinin de farkındasınız. Görüyorsunuz ki öfke konusunda zorlanıyor. Amacınız dün reyting üzerinden biraz da e, sıralamanızı yükseltmekti bana göre. Ve şimdi hazır reytinglerden bahsetmişken bakalım reytingler açıklandı mı? Çünkü sabah erken saatlerde bu videoyu çekiyorum sizlere. Bakalım bu kadar uğraşa, bu kadar çabaya reytinglerde istediğiniz sonucu elde etmiş misiniz? Ben de merak ediyorum. Reyting sonuçları şu an henüz açıklanmamış. Açıklandığı zaman sizlerle Bilal Özcan Official Instagram hesabımda paylaşacağım. Çünkü merak ediyorum. E, Çağrı'yı göndermezler çünkü Çağrı orada reyting yapan yarışmacıların başına geliyor. Her ne kadar bizim reytinge ihtiyacımız yok deseniz de e, totalde ona giremediniz. E, bir önceki gün A B grubunda da onuncu oldunuz. Totalde on birinci oldunuz. Yani çok iyi bir reytinge sahip değilsiniz. E, Çağrı'yı diskalifiye etmeyeceğinizin farkındaydım. Zaten Turabi'yi de etmemiştiniz. Turabi'nin zaten edilmesi gerektiğini düşünmüyordum. O farklı bir konu da. Yani Turabi'de ne tartışmalar yaşadı ya da Turabi dışında Sema Aydemir'de yaşadı, Adem Kılıççı'da yaşadı, Avatar Atakan'da yaşadı. İş fiziksel bir boyuta geçmediği için, lafta kaldığı için de bence Acun Ilıcalı elemedi. Ama eleyebilir miydi? Eleyebilirdi. Çünkü görüyor ki Çağrı'da bir problem var. Ee, yani yükseldiği zaman kendini durduramıyor. Risk almamak için eleyebilirdiniz ama dediğim gibi elenmemesinin altındaki perde birazcık da reyting için. Çünkü Çağrı'nın yani ister beğenin ister beğenmeyin e, o yarışmaya bir reyting getirisi var. Bu aşikar değerli takipçiler. Benim yorumlarım bu şekilde. Yorumlarımı beğendiyseniz lütfen beğen yapın. E, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bugün çektiğim bu üç videoyu da mutlaka izleyin. Yani bundan önceki iki videoyu da mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.